Merhaba, ben Teknosin Kodlama'dan Alper. Bugün size REA JET'in HR modelinden bahsetmek istiyorum. HR kısaca yüksek çözünürlük demek. Bu cihazımızda HP marka kartuşlar kullanarak 600 dpi'ye kadar yüksek çözünürlük elde edebiliyoruz. Bu makinemizle kolilerinize, paketlerinize, hatta direkt olarak ürünlerinize tarih, saat, barkod, karekod gibi kodlamalar yapabilirsiniz. REA JET HR ile bir veya birden fazla kafa kullanabilirsiniz. Örneğin koli üzerine iki satır son kullanma tarihi ve üretim tarihi kodlamak istiyorsunuz. Bu makinemizle tek kafada 12,7 mm yüksekliğe çıkabiliyorsunuz. 2, 3 veya 4 kafa kullanarak da bu yüksekliği 5 santime çıkartabilirsiniz. REA JET HR kartuş teknolojisinde klasik inkjetlerde olduğu gibi solvent tüketimi yoktur. Aynı zamanda bakım ve temizlik ihtiyacı da yoktur. Kullan at mantığıyla çalışan kartuşları her taktığınızda hidrolik sistem yenilenir ve cihazınız ilk günkü gibi tertemiz kalır. Kartuş çeşitliliğinde HP ile çalışmanın verdiği avantajla birçok farklı tipte, özellikte ve renkte kartuş çeşidine erişimimiz mevcuttur. Makinemizin oldukça kolay bir kullanıcı arayüzü bulunmaktadır ve Türkçedir. Buradan isterseniz etiketlerinizi seçebilir, farklı hatlarınız için yapılandırma ayarları yapabilir, bunların hepsini bir job dosyası içerisinde toplayabilirsiniz. REA JET'i rakiplerinden ayıran temel farklar arasında makinenin sağlamlığı en başta geliyor. Tamamı paslanmaz çelikten yapılmış olan gövde, üretim esnasında oluşabilecek türlü aksaklıklara, kazalara, yüksek sıcaklık, titreşim, toz, su dökülmesi gibi olumsuzluklara dayanıklıdır. Diğer REA ürünleri gibi REA JET HR de IP65 koruma sınıfına sahiptir. REA, ürettiği makinelerin tamamını büyük bir titizlikle Almanya'da kendi fabrikasında üretir ve oradan dünyanın dört bir yanına gönderir. REA HR, gıda ve ilaç sektörleri başta olmak üzere ahşap ve otomotiv gibi birçok alanda kullanılıyor. Özellikle hız gerektiren uygulamalarda standart HR modeliyle 762 metre dakika hıza kadar baskı alabiliyor. Daha da yüksek hızlar gerektiğinde farklı modellerle ihtiyaca cevap veriyor. Çözünürlük müşteri tercihine göre en az 60, en fazla 600 dpi olmak üzere 16 farklı kademede ayarlanabiliyor. Bunu gözü yormadan okunabilecek en düşük çözünürlükte ayarlamakta fayda var ki mürekkep sarfiyatı düşük olsun. Bu noktada sarfiyatı yüksek olan müşterilere önerdiğimiz bulk sistemden bahsetmek isterim. 950 mililitre hacimli bulk kartuş ile baskı başı maliyetimiz piyasadaki eşdeğer tüm alternatiflerin en ekonomik hali oluyor. REA HR yazıcılar, REA'nın geliştirdiği ana platform olan Titan platformuna aittir. Dışarıyla haberleşmek çok kolaydır. Burada makineye dışarıdan ulaşabilmek için bir Ethernet kablosu yeterlidir. Hadi şimdi bilgisayarın başına geçelim. Makinemize Ethernet üzerinden web arayüzü yardımı ile makinenin IP numarasını yazarak bağlandık. Burada herhangi bir internet tarayıcısını kullanabiliyorum.
Böylece makine üzerinden de yapabileceğim bütün işlemleri bilgisayar başından makineye uzaktan erişerek de yapıyorum. Start stop verebiliyorum, etiketlerimi seçebiliyorum, istersem job dosyası da yapabiliyorum. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunun gibi faydalı içerikleri Teknosin'in YouTube sayfasından paylaşmaya devam edeceğiz. Bizi izleyin.